Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Kıymet Sultanın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne pişirsem diye düşünüyorsanız size güzel bir tarifle geldim. Bütün bütün patlıcanlarımızı dilimleyip galeta ununa bandırıp güzelce kızartıp yanına pilavımızı yapıp size bir akşam menüsü. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Benim dört adet patlıcanım var. Hemen yanıma kaseye suyumu aldım. İçine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip şöyle bir tuzunu eritip hemen patlıcanlarımızı soymaya geçelim. Ben dört tane orta boy patlıcan aldım arkadaşlar. Çok büyük tercih etmedim. Bu sizin tercihine kalmış. Hemen kıyılarındaki yeşilliklerini temizleyelim. Alacalı olacak bir şekilde soyalım. İsterseniz tamamen de soyabilirsiniz arkadaşlar. Bu tercih meselesi. Ben böyle tercih ettiğim için böyle yaptım. Alaca bir şekilde soyduğum patlıcanları ortadan ikiye bölüyorum. Arzu ederseniz bütün olarak da dilimleyebilirsiniz. Ama böyle ikiye keserseniz inanın ki daha güzel kızaracaklar. Ben her zaman böyle yaparım. Uçlarını da şöyle kesip çok az bırakıyoruz. Hemen dilimlemeye geçelim. Patlıcanınızın kalınlığına göre üç dilim, dört dilim, beş dilim yapabilirsiniz. Hemen gördüğünüz gibi ben dilimlere ayırdım. İsterseniz bunu hafif haşlayıp da yapabilirsiniz. Ben bugün haşlamadan tercih ettim. Hemen suyumun üstüne, patlıcanlarımı suyumun içine koydum. Üzerine bir tabak ve üzerine kesme tahtamla ağırlık verdim. Bir buçuk saat beklettikten sonra hemen yağ, e, kağıt havlunun üzerine çıkartıp başka bir kağıt havluyla da yine de kurulayarak tabağıma hazırlıyorum. Ben patlıcanlarımı kuruladım. Çırpma kabıma üç tane yumurtamı aldım. Bir çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Güzelce yumurta ve e, tuzumuzu çırpalım.
Çırptığımız yumurtayı kenara alıp büyükçe bir geniş bir tabağımıza iki yüz mililitrelik bir bardak klasik bardaklarla galeta unumu ve üzerine yine tuzumu ilave ettim. Çünkü patlıcanlar tuzsuz olduğu için her şeye azar azar tuzlarımızı ilave edelim. Patlıcan tuzunu yumurta ve galeta unundan alacak. Bir yandan ben tavama yine klasik bardaklarla bir bardak yağımı aldım. Altını açtım, şu anda ısınıyor. Hemen patlıcanlarımızı önce yumurtaya, sonra galeta ununa, şöyle aralarını da açtırıp güzelce her tarafına galeta unun gelmesine dikkat edelim. Patlıcanlarımızın hepsini böyle hazırlayalım. Kızartırken tekrar tekrar uğraşmayalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çıtır çıtır bir yemesi var arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa yapın, deneyin. Ben patlıcanlarımın hepsini bu şekilde yumurtaya ve galeta ununa batırıp hazırladım. Hemen tavamıza koyduğumuz yağımız kızdı. Hemen şimdi kızartmaya geçelim arkadaşlar. Tam da buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne küçücük de olsa bir yorum, bir kalp, bir emoji bırakmayı ihmal etmeyin. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yaptığım tariflerin e, ölçülerini açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakabilirsiniz. Her zaman tam ölçülerimi yazıyorum. O kadar kolay, o kadar pratik ki arkadaşlar. Bizde çok seviliyor bu. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir şekilde kızardılar, çıtır çıtır. Bir yanları kızarınca diğer taraflarını da çevirip öbür yanlarını da kızartalım.
Kızaran patlıcanlarımızı hemen yağını hafif süzdürüp servis tabağına alalım. Ve böyle yaparsınız arkadaşlar, çok da yağlı olmuyor. O kadar güzel çıtır çıtır oluyor. Benim çocuklarım bayılıyorlar buna. Hemen diğer patlıcanlarımızı tavamıza aldık. Evet, ben patlıcanlarımı kızarttım. Servis tabağıma aldım. Çok da güzel oldu. Hemen yoğurdumun üzerine biraz nane. İsterseniz sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Siz bizim kızartmamızın güzelliğini izlerken ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Seyredenlerin Allah bedenine sağlık, hanesine huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup yandaki zil sesini de tıklarsanız paylaştığım videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Kanalımın büyümesi için bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Yeni video, videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.